Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Mafia bir Definitive Edition'da karşınızdayım. Şöyle bir ayarları yapalım verelim. Ya ilk bölüm diye ben şöyle oynayacağım oyunu. Böyle değil de bu tarz oynayacağım. Ayarlara bakalım bir hızlıca bir. Medium, medium. Bu otomatik yaptım. Ben hiç ellemedim bunları. Ya böyle oynayalım, gözümüz ağrımasın. Eğer diğer bölümde isterseniz bunu kapatabilirim. Yani eski hava bin dokuz yüz altmış yıllarının havasını yaşamak istersek bunları yapabiliriz. bin dokuz yüz altmış diyorum da yok. bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz kırk beş yanlış oldu. New game. Ben önce oynamıştım, çok önce. Bir buçuk sene, iki sene önce. Hatta kanalda bitirmiştim. İki seneye geçkin oynayalı. Bakın şöyle. Zor. Deneyeceğiz. Olmazsa düşüreceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Mafia biri normalde ben oynamıştım. Orijinal olanı yani. Eski olan. iki bin dört yılında mı? iki bin on yılında, iki bin dört mü? iki bin iki yılında falan çıkan Mafia biri oynamıştım ben. Zorlanmıştım yani. O oyunu hatta ben size şöyle söyleyeyim. iki bin on dokuzda oynamış birisiyim. Ya Mafia iki oynuyordum böyle iki bin on iki, iki bin on üç, on dört yıllarında Mafia iki ikiyi bayağı oynamış birisiyim yani. G T A beş niyetine oynuyordum. Bağıra bağıra konuşuyorum sesimi bastırır diye. Okul bitti, her şey bitti. <clears throat> Kanala ağırlık vermeye devam edeceğiz. Her gün mafya videosu gelebilir. Arada G T A beş gelecek, Mafya bir gelecek. Vesaire vesaire. Ve şimdiden başlamışken videoya beğeni atıp yorum atarsanız ve başka hangi oyunların videosunu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Oyunu İngilizce oynayacağım bu arada, onu söyleyeyim. Türkçe yaması vardı da ben hiç uğraşasım gelmedi. Nasıl olsa oyunu biliyorum az çok. Size neyin ne olduğunu anlatırım direkt. Ya İngilizcem çok iyi değil. A bir bilemediniz. A iki seviyesinde. Ya master yapamadık. C bir, C iki seviyesinde değil. A iki ya var ya yok. Ha, A birden iyiyim.
Hem İngilizcemi geliştirmek için böyle İngilizce oyunları da oynayacağım. Türkçe videolar da gelir oyunlar. Oyun çok güzel bir oyun oldu ya. Yemin ediyorum size. Bu eski Mafya birin yenilenmiş hali bir tık iyi. Grafik açısından güzel. Ama bazı yerlerini ne diyeyim bölümlerini falan kesmişler kırpmışlar diye biliyorum. Hatırladığım kadarıyla böyleydi. Hatta size söylerim buraları böyle değildi falan filan. Şimdi ben eski Mafya'yı oynayacaktım aslında. Şimdi bunu izlemezsiniz. on kişi ya izler ya izlemez kanalda. on kişi elli kişi anca.
You Tommy?
Thomas Angelo.
Tommy mi? Thomas Angelo.
Detective Norman.
Dedektif bu. Şu an gerçekleşecek olay Tommy
<laughs> Self-respecting bastards coming in here unless...
Sally, Sally miydi o? Sally değildi.
What can I get you?
Ah, just a coffee.
Adamın adını unuttum. Allah kahretsin. Bir tane bu bir tane çete lideri var. Onun patronunun sağ kolu veya sol kolu gibi bir şeyiz biz. Taksicilikten.
So, you said on the phone you got position for me.
Kısaca. Ondan sonrasında ara sahnede konuşsam mı diye düşünüyorum da.
That's right.
Ondan sonrasında işte bu bize çetenin lideri
Set up a gravy train cut around job. I'm not looking for any, uh, associates.
Sam, aynen Sam. Sam değildi ya.
Because I'm on the nut.
Allah beni davul etsin ya.
I ain't looking for the coffee.
Adamlara işte anlaşmazlık oldu.
But I got plenty to do.
O anlaşmazlık olduğu yerleri biliyorum ben.
How long you been on
Anlaşmazlıktan sonra bu bunu öldürmeye çalıştılar.
Three years.
Bizi öldürmeye çalıştılar.
My teeth in Empire Bay.
Biz de gidip Norman'a söyledik.
Well, they well, right out of the gate.
Çünkü ailemiz var, kızımız var. Bir de biz varız. Yani üçümüzün canı tehlikeye girmemesi için dedektiften yardım alıyoruz.
To you.
Can güvenliğimiz için
Tough break.
tanık oluyoruz yani.
Pretty
Kısaca ailemize satmış oluyoruz.
Or you got something I can help you up?
Çeteli mafya ailemize.
Yeah, I might have something.
Uzun zaman oldu. Adamların adlarını unuttum.
That's money.
Tommy'yi hatırlıyorum. Vito'yu, Joe'yu falan hatırlıyorum da.
None of that. I got people I need to protect.
Bak, ailemizi koru falan filan diyor.
Families.
Ailem falan var mı diyor.
Ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Wife and daughter.
Ya bu hayata giren zaten her türlü ya ölüyor.
No one else I'm guessing.
Wouldn't be here otherwise.
E, eceliyle ölen çok az insan var bu olaylarda.
Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world.
Böyle şeylere özenmeyin.
Yeah. Well, in my world, it's the other way around.
Çok konuştu diyenler de olabilir. Takmıyorum onlara.
Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking?
Tanıklık yaparsak biz zaten her türlü, zaten bizi öldürecekler. Tanık olduğumuz için iyice bilenir o bize.
Before they come for you.
You think I'm on the run?
<laughs> Oh, I know it, Tommy. <laughs> Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's gotta be aching from look over your
Sam vardı, Pa- Pauli vardı.
No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't the river.
Şöyle olur ya, kral olur ya, o mesela bu ailenin kralı. O çetenin, mafyanın lideri.
You we both know you're not making it five
Onun yanında vezir olur ya, böyle ne diyeyim, not alır, bir şey alır günlüğü.
Oh, yeah, you ain't around, you telling the story.
O adam da ölecek. Onları hatırlıyorum. Zaten bu oyunu bilen vardır, izleyen vardır.
Got a shot long enough to walk that girl of yours down the aisle.
Kanala gelip de yani benim videomu izleyen varsa da yani bunu bile bile izliyordur.
Either way, looks like I'm
Ya oynamıştır ya da izlemek için gelmiştir. Zaten yirmi yıllık oyunu da oynamadıysanız ne diyeyim ben size, bir şey demeyeyim.
Balled up.
No one ever sees the hairpin until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you?
No. I was a cab driver back in thirty.
Reddedemeyeceğim bir teklif.
I mostly because
Salieri, aynen. Salieri'ydi, yanlış oldu.
it was a job shifts.
Salieri'yi ispiyon tanıklık yapıyoruz.
When I first met Paulie and Sam.
Normal bir taksiciyiz şu anda biz. Bu Sam'le Pe- Pauli gelecek bizim yanımıza. İşler bundan sonra başlıyor işte mafyaya girmemizin. Kırılma noktası Tommy'nin şu anda. <clears throat> Umarım sesimi bastırmıyordur. Bağıra bağıra konuşuyorum. Saat kaç olmuş? Saat on buçuk olacak. Akşamın on buçuğu. Bu videodan sonra ben kanala yükleyeceğim, yatacağım, işe gideceğim yarın da.
There's a taxi here. We'll be okay. Move it. Come on.
Where to?
Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım.
Fast.
Buraya kadar izlediyseniz
What are you doing? I got a gun pointed at
<clears throat>
Get this freight
you.
Buna
moving!
They catch up, we're dead.
koyayım ma- harita yok. Harita yok. Allah kahretsin.
But you don't get to walk away.
I don't want any trouble.
Harita yoksa biz ayvayı her türlü yedik.
Hey, you got trouble. Drive.
How the hell they know we'd be there?
It doesn't matter now. We just gotta lose them.
Uh, how many cars we got following?
One for now. But there'll be more.
Hold tight. I'm gonna try something. Who were those guys?
Orijinal mafyada sadece bir, bir kişi takip ediyordu bizi.
You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Oh, okay.
Your leg okay up there?
Hurts like hell.
When we're back, I'll wake up the doc.
I don't know. It might be okay.
Bu mafya oyununda en nefret ettiğim bölümde bir yarış yarış bölümü.
Just get the call Hey, I see you listening, cabbie. You don't get to listen either.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
Araba yarışı.
So do that.
Mafya birde çok sinir krizi geçiriyordum ben ya. Bilseniz görseniz beni delirir, delirirsiniz yani.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
Gelen giden yok. Hadi gidiyoruz.
More of them.
Ah, shit!
Allah kahretsin. İşte bu sıkıntı ya.
Got you now!
Amına kodum. Allah Allah.
I know some shortcuts that'll slow them down.
I don't care how you do it. Just shake them off. That was your shortcut?
I lost him, didn't I?
Not all of them!
Allah Allah.
These guys really don't like you, do they?
Sometimes business partners fall out. It happens.
Quit yapping, Paulie. More he knows, more chance of him not seeing the sun come up.
Aha bir tane daha orada var.
I ain't heard a thing, fellas.
<clears throat> Bundan da kurtulduk.
<laughs> Left him in the dirt.
Bir tane kaldı.
We ain't clear yet. Keep driving. Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this.
Var mı yolda? Yok.
Three crates down. How many motors were at the exchange?
Buradan atlasak olur mu?
War. What the hell are we doing?
Just sit tight and pray. Never done that before.
Me neither.
Okay, so Little Italy. Now. Your night's not over.
Gece bitmedi de bizim canımız da gitti.
I didn't see this coming. You think he squeals?
Ben bunu en zorda bitireyim.
I think you sit tight.
Kendime daha neler ya derim yani.
We talk to back at the bar.
Ve bu çok zor olacak benim için. Kim bilir kaç kere öleceğim, kaç kere görev failed olacak, görev bitecek, bir şeyler olacak yani. Olacak da olacak. Harita da yok. İşte sıkıntı burada.
Okay, we're close.
Gelmişiz zaten.
Pull over in front of that bar.
Salieri's place.
Yeah, that's the one.
<clears throat>
Wait here.
What for?
You want a little something from the Don or not?
Ne için? Ha, burası işte gerici. Geriyor bak, oradan bakıyor adamlara bak. Tam silahını çıkaracak gibi yapıyor. Bizim karakter korkuyor, arabayı çalıştırmaya çalışıyor direkt. Ve para geliyor.
Compensation for your services. Any damage to your car.
Zararımızı karşılamak istiyoruz diyor.
This makes us here.
Araba tamiri için yeter ve artar diyor.
I'm sure it's more than enough.
Yeter.
Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything,
Bu yaşanan, bu geceki yaşanan olayı kimsenin bilmemesi gerektiğini biliyorsundur diyor.
don't hesitate to ask. Don doesn't forget his friends.
Kimseye söyleme diyor.
Yeah, okay, thanks.
One more thing. This matter stays between us.
Biri soran olursa da pokerde kazandığını söyle. Araba şeyde ağaca çarptığımı falan filan söyle diyor.
The scratches on your car, swerved.
Bir kadın önüne çıktıysa yola kadın çıktı diyor.
Keep that between you and me. You got it?
Ağaca falan çarptım de diyor.
Of course.
O kurşun izleri ne olacak?
See you around, kid.
When I opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the car.
Zarfı açtığımda kalp krizi geçirecektim diyor.
Nearly enough to buy a new one.
Bir, yeni bir tane alacak kadar para ver, para çıktı diyor içinden.
About what Sam said about I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals.
Z- fakir olup erken ölmek, geç ölmektense de, dur, zengin olup zengin olup mafya işlerine girip zengin olup erken ölmektense fakir olup yaşlı ölmeyi tercih ederim diyor.
Be poor and alive than rich and dead. Then I was out.
Bitti. En zor da bitirdik. Gidelim.
So where to?
Saint Michael's Church, directly.
Telif yiyeceğiz ya, bak telif yiyeceğiz.
Oyunun müzikleri güzel de.
Careful, please.
I always drive careful.
Then you'd be the first.
Polis yok zaten ya. Geç geç.
Turn that racket off. I can't hear myself think.
Sus la. Sus. Sus. Vururum seni bak. Vururum karı. Kendimiz ayarlarız ya böyle göz kararı.
So, church. It's Sunday already?
Eyes on the road, please. Does everyone drive like this in your country?
Sus. Sus. Vallahi bıktırdınız ha bize. Adam çarpma bana. Vallahi görev failed olur. Sen de bitersin. Ben de yanarım. Doğru düzgün ekmeğimizin peşindeyiz biz yani. Namusumuzla, şeyimizle para kazanıyoruz. Senin ben var ya.
Stop there, by the park.
Polis görmedi iyi.
Here you go. Saint Michael's. That'll be thirty cents.
otuz sent.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle. I felt like I was sitting in an ashtray.
Sure. Whatever you say.
Anca oturup sigara içersin falan filan diyor. Yürü git ya. Adamın salağı. Şimdi müşteri aramaya çıkıyoruz.
Better find a new fare.
Yok polis değil, güzel. Orada müşteri var. Hadi gidelim.
Taxi!
Bin. Hızlı ol.
Art gallery. Get me there quick.
Sure. Quick I can do.
Çekil, çarpma bana.
Taking some time out.
What's it to you?
Not much. Just talking.
I'm paying you to drive, so do
Nerede? Karşı tarafta. Sola gideceğiz o zaman.
that.
Bayağı bir soldan köprüye gideceğiz.
Look at him.
Out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy.
Polise yakalan yakalanırsak görev failed olur.
Giving them an excuse.
Work's not out there, pal.
iki saat ara sahne bekleriz.
Work is always there. You just have to find it.
I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days.
I saw the damn depression coming.
Polis abi saygılar.
Sold out for the crash.
Kolay gelsin.
So yeah, I get to be busy.
Dümdüz gideceğiz. Sağdan gideceğiz. Dümdüz gidip.
Your busy day's gonna be looking at old paintings?
I have a business meeting there with a colleague.
Burada boş muhabbet ediyorlar.
I hope it's anything to do with you. If you ever find a real job, maybe I'll change.
Burayı çevirmeye bile gerek yok aslında benim için.
Till then, drive and quit bothering me.
Yeah, yeah, I get you.
Polis mi bu? Zamanımız azaldı. Ortalıkta polis görürse ayvayı yeriz ha. Direkt yeriz. Kaçarı yok. O yüzden biraz hem yavaş gidiyorum hem hızlı gidiyorum. İt gibi koşmasınlar peşimizden. İt gibi koşmayı bırak. Görev failed olur. Allah Allah, zaman azaldı. Getirdim al. Paramı ver bana.
Pull up in front of the gallery. Thanks, pal. There's fifty cents. Don't spend it all at once.
I'll try not to.
elli sent. Ha, otuz sent değil herhalde, elli sent önceki.
Every fare today's been a son of a bitch. On to the next.
Sus vallahi vururum ha. Bak döner ezerim seni.
Hey, over here.
otuz sent miydi elli sent böyle bir şey. Hem yorgunum şu anda.
Oh boy. Don't worry, you can pay the fine. I drunk all the booze.
Dur dur.
There's nothing for him to see.
Al.
<laughs>
Cezamı kes hemen. Hemen benim cezamı kes. Hemen kes hadi. Müşteri bekliyor bak, müşteri bekliyor. Al şunu. bir dolar verdik. Ne bir dolar ya, elli dolar yüz dolar vardır.
Oh boy, you look like shit.
I've been working since five. What's your excuse?
Booze.
Figures. Where are we going?
Little Italy, twenty-first Street.
Okay. If I don't tell the
Karşı tarafa mı? Aynen karşı tarafa gidiyoruz.
cops about the liquor on the bus, you don't tell them when I break the limit.
Buradan sola döner gideriz.
Good deal.
Great deal.
Ben hızlı gidebilirim diyorum.
Hey, you, uh, fares today?
O da tamamdır diyor.
Yeah, some. But never enough of them.
Who's got the money for cab rides since the Market tanked and it all went to shit, I guess.
Dümdüz gideceğiz. Bu zamanlar tabii alkol yasağı falan var.
Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better.
Millet kaçak alkol falan içiyor. Bir şeyler yapıyor.
Cops see enough drunk fellas. They're only after the people moving it and selling it.
Yeah, but I've seen him go after guys for less.
Çok haritaya bakmayacağım bundan sonra.
Guess so. If they think they can shake something out of you, they will use any excuse.
Nadiren bakarız.
Mm. This city's corrupt as all hell.
Polis geliyor, polis geliyor.
Sure is.
Nearly there. Just up here on, on the corner, please.
Hadi git.
Hey, my cousin has a coffee stand around the corner.
Kahve iç diyor.
Tell him Lucio sent you.
İyi, taksi görevi bitti artık. Şu an bitti.
Cheap break, huh?
Thanks. Might just do that.
Ananı avradını. Bak işte bak bu olay olacak.
How you doing, pal? You remember me?
Ya hatırlamadık seni.
Yeah?
Bak şey. Adiye bak adi.
Huh? Mister Morello's a little bit.
Yüzümüz gitti.
Ain't gonna help in Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't see much Rocky for a while. Eh? <laughs> Look at this guy. I didn't think he'd make it fun. Let's get him.
Beni yakalayacaksınız ha. Bak silahsız adama da silah sıkmak adilik ya. Bana da silah verin hadi. Erkekseniz bana da silah verin. Öyle silahsız adama silah sıkmak adamlığa sığmaz. Çekilin çekilin. Önlerine geç şunların da biz yemek kurşunu. Kapat kapıyı, kapat kapıyı kapat. Hatta hiç kurşun yemeden geçtik. Şimdi kurşun yiyeceğiz. Geç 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 geç.
Look at this.
Bak diyor.
How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don?
Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? Well, I tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Kafanıza sıkarız.
Okay, then. See you boys around. Let's go, Lou.
Gidin korkak herifler.
Thanks.
Least we could do.
Come on, let's go say hi to the Don.
Don Salieri?
Don Salieri'ye selam söyle.
Yeah. He's gonna want to hear about this.
Selam ver diyor. <clears throat> Ya dediğim adam bu. Frank'tı. Frankie miydi? Neyse işte. Koşan adam görevi de bitti. Zorlanmadan geçiyoruz görevleri. Molotov Partisi. Bu bölümde biraz zorlanabiliriz. Zorda oynadığımız için. İmkansız değil.
What do they call you, son?
Thomas.
İsmini söyle dedi.
Thomas Angelo.
Thomas Angelo.
Frank told me you ran into some trouble.
Frank söyledi bana diyor.
Yes, sir. My cab got smashed up pretty good.
Taksi, taksimi mahvettiler diyor.
Morello's thugs were after him on account of Tommy helping us.
This, uh, taxi, that's your livelihood?
Yes, sir.
I feel a sense of responsibility here. So I'm gonna set you up with a small loan, enough to get that cab of yours fixed up.
Well, I appreciate that, sir, but I'm not looking for a handout.
Then what are we doing here?
I just want a shot at the bastards who wrecked my cab.
Ne yapıyorsun burada? İntikamımızı almak istiyoruz.
You hear that, Frank? The kid wants my permission to get into a fight.
Yes, I heard.
Okay, Tommy Angelo. All the Morello's gorillas hang out at a bar he owns.
Gorilleri bir barda diyor.
Sure do, boss.
Good. You can ride along with Tommy. There's a lot right next to the bar where they park their cars. Go smash up a few tin cans, send Morello a message.
Arabalarına gidin. Kırın diyor. Morello'ya mesaj yollayın.
He can't rough up hardworking Joes in my neighborhood without getting a black eye.
Thank you, Mister Salieri.
Teşekkürler.
I won't let you down.
Seni yüzüstü bırakmayacağım.
And Tommy,
Ve Tommy.
when you get back,
Sonra seninle konuşuruz diyor.
we'll talk about what's next.
Bu işten sonra.
No one else knows you here, so tread careful, okay?
Sure.
The boss finished yet?
Nah, you got more time to sit on your ass.
Ve bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Uzun bir bölüm oldu. Uzun dedim de otuz dakika işte. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Dikkatli olun.